Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda birinci denememizin çözümlerini yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ikinci deneme ile devam ediyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ahmet aşağıda verilen 4 bölgeye ayrılmış hedef tahtasına atış yapacaktır. İsabetli atışların her birinden alınacak puan o bölgede yazan sayı ile ters orantılıdır. Ahmet'in bu dart tahtasına 3 atış yaptığı ve her seferinde farklı bölgeleri isabet ettirdiği biliniyor. Bu atışlar sonucunda alabileceği en yüksek puan ile en düşük puan arasındaki fark 24 puan olduğuna göre bir sayısının yazılı olduğu bölgenin puanı nedir? Ne diyor? Her seferinde farklı bölgelere isabet ettiriyor diyor. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4'ün ekoku nedir? 12'dir. Ters orantılı dediği için 12 olacak şekilde puanları paylaştıracağım. O zaman buraya 3K diyorum. Bakın 4 çarpı 3K'dan 12K. Buraya 4K diyorum. 3 çarpı 4K'dan 12K. Bu şekilde paylaştırıyorum. 6K, 12K. 1 numaralı bölgenin puanı 12K. 2 numaralı bölgenin puanı 6K. Bunu bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. 3 atış yapıyor ve her seferinde farklı bölgelere isabet ediyor. O zaman alabileceği en yüksek puan 1, 2, 3. bölgeye attığında olur arkadaşlar. Ve aldığı puanları toplayalım. 4K, 6K, 12K'dır. Alabileceği en küçük puan ise arkadaşlar bu sefer de 2, 3, 4 numaralı bölgeye atmasıyla olur. Aldıkları puanları topluyorum. 3K, 4K, 6K ve buradaki fark soruda 24 olarak verilmiş. Arkadaşlar 6K'lar, 4K'lar gitti. 12K'dan 3K'yı çıkardığımızda 9K oldu. K ifademiz 8 bölü 3'tür. Bir numaralı bölgenin puanını soruyor bize. O da 12K idi arkadaşlar. 12 çarpı 8 bölü 3'ten 32 olarak buluruz. Gelelim 2'ye. Aşağıda bir futbol turnuvasına katılan takımlar verilmiştir. 6 tane takım var. Bu turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Turnuvada görevlendirilen 3 hakem arasından her karşılaşma için 2 hakem belirlenmiş ve tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev almıştır. Her bir hakemin görev aldığı karşılaşma sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar bir tane takım alalım. Bir takım diğer 5 takımla maç yapacak değil mi?
O zaman bir takım 5 takımla maç yapacaksa 6 takım toplamda kaç maç yapar? 6 çarpı 5 maç yapar. Fakat bulduğumuz bu sonuç arkadaşlar aynı takımın iki kez karşılaşması sonucu olan ifadedir. Bize diğer takımlarla birer kez karşılaştığını söylüyor. O yüzden bu ifadeyi 2'ye bölüyoruz. Sonuç burada 15'tir. Her bir takım birer kere karşılaşacak arkadaşlar. Toplamda 15 karşılaşma vardır. Bir karşılaşmaya 2 hakem belirlenmiş. O zaman 15 karşılaşmaya kaç hakem belirlenmiş olur? 30 hakem. Elimizde de 3 tane hakem var arkadaşlar. Hepsi de eşit sayıda karşılaşmada görev aldığı için bu 30'u 3'e bölerek her birinin kaç kere karşılaşmaya katıldığını buluruz. Demek ki 10 kereymiş arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde gösterilen X, Y, Z kaplarında belirli miktarlarda su bulunmaktadır. X kabındaki suyun 1/4'ü Y kabına, Y kabındaki yeni su miktarının 1/5'i Z kabına boşaltılıyor. Boşaltma işlemleri sonrasında kaplardan su taşmamaktadır. Son durumda kaplardaki su miktarları eşit olduğuna göre başlangıçta Z kabında bulunan su miktarının Y kabında bulunan su miktarına oranı nedir demiş. Arkadaşlar zaten şıklara bakın, 11/12, 9/11 gibi bir ifade var. O zaman şöyle diyelim. Burada başlangıçta 4K kadar su miktarı olsun. 1/4'ü Y kabına dediği için arkadaşlar K kadarını buraya aktaracak demek ki. O zaman X kabında kalan miktar 3K olur. 4K eksi K'dan 3K'dır. Son durumda bütün kaplardaki su miktarı eşit diyor. X'te kalan 3K değil mi arkadaşlar? O zaman diğer kaplarda da en son 3K olmalıdır. Devam ediyorum. Y kabındaki yeni su miktarının 1/5'i Z kabına boşaltılıyor. Bakın 1/5'i Z kabına gidince 3K kalmış değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle düşünelim. 3K nedir? 1/5'ini buraya aktardığı için geriye 4/5'i kalacaktır. 3K burada 4/5'ine eşittir. 4/5'i 3K ise tamamı ne kadardır diyeceğiz. 3K bölü 4/5'ten 15K bölü 4 olur. Arkadaşlar K kadar eklenmesiyle 15K bölü 4 oluyor. O zaman başlangıçta Y kabında ne vardır? 15K bölü 4'ten K'yı çıkardığımızda 11K bölü 4 olur. Başlangıçtaki miktar budur arkadaşlar. Şimdi ne dedik? 1/5'ini buraya aktarıyor değil mi arkadaşlar? Buradaki miktarın eklenmesiyle 15K bölü 4 demiştik. Bu 15K bölü 4'ün 1/5'i ise 3K bölü 4'tür ve buraya 3K bölü 4 kadar ekleniyor. Başlangıçtaki su miktarıyla son durumda 3K oluyor. O zaman başlangıçtaki su miktarı nedir? 3K eksi 3K bölü 4'ten 12 eksi 3'ten 9K bölü 4 olur arkadaşlarım.
Diyor ki başlangıçta Z kabında bulunan su miktarının 9K bölü 4'ün Y kabında bulunan su miktarına oranı 11K bölü 4'e oranı K bölü 4'ler gidince cevap 9 bölü 11 olur. Aşağıdaki tabloda Emre, Suat ve Bülent'in farklı zamanlardaki yaşları verilmiştir. Önce bu tabloyu dolduralım mı arkadaşlar? Bakın 6 yıl öncesi, 6 yıl önce Emre A eksi 6 yaşında, 3 yıl sonra A artı 3 yaşında. Suat 6 yıl sonra A artı 9, 3 yıl sonra A artı 12 yaşında. Şimdi bunu bu şekilde bir bırakalım. Emre'nin 2011 yılındaki yaşı Suat'ın 2020 yılındaki yaşının yarısına eşittir. A eksi 6 ifadesi A artı 12 bölü 2'ye eşitmiş. 2A eksi 12 eşittir A artı 12. A'yı buradan 24 buluruz arkadaşlar. Bülent'in 2020 yılındaki yaşı, şuradaki yaşı Suat'ın 2017 yılındaki yaşına eşittir. Suat'ın 2017 yılındaki yaşı A artı 9'dur. O zaman A yerine 24 yazarsak 2020 yılında Bülent 33 yaşında, buraya 24 yazarsak Suat 24 artı 12'den 36 yaşında, Emre ise 27 yaşındadır arkadaşlar. 2021 yılında üçünün yaşları toplamı nedir? 2020'den bir yıl sonra arkadaşlar. O zaman Emre 28 yaşında olur. Suat 37, Bülent de 34 yaşında olur. Bunların toplamına bakacağız. 11, 19, 6, 8, 9, 99 olur arkadaşlarım. Aşağıdaki tabloda bir cam fabrikasında üretilen ürün çeşitlerine göre günlük üretim miktarları, günlük üretilen defolu ürünlerin yüzdesi ve sayısı verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Çay bardağı üretilen miktar 4000'miş. Defolu ürün bunların %5'iymiş. Defolu ürün miktarı nedir o zaman? 4000 çarpı 5 bölü 100 dediğimizde 200 gelir değil mi arkadaşlar? 2000'in %2'si defoluymuş. 2000 çarpı 2 bölü 100 dediğimizde burada 40 olarak buluruz. Sonra arkadaşlarım %4'ü 16'ya eşitmiş. Diyeceğiz ki %4'ü 16 ise tamamı ne kadardır? 4 katı 4 katı olarak düşünürsek burada da üretilen miktarı 400 olarak buluruz. Günlük üretilen defolu ürün sayısı 256'dır. Şurayı toplarsak 256 olur. Birinci ifade doğrudur arkadaşlar. Günlük sürahi üretim miktarı 800 adettir. Biz onu 400 adet bulduk. İkincisi yanlıştır.
Günlük toplam üretim miktarının %4'ü defoludur. Üretilen miktar arkadaşlar 6400'dür. Defolu ürün 256'dır. 6400'ün 256'sı defolu. Yüzde ne kadar olur diyeceğiz. 100 çarpı 256 bölü 6400 diyorum arkadaşlar. 2 sıfır gitti. Böldüğümde 4 gelir. Demek ki %4'üymüş. Bu ifade doğrudur. Cevap 1 ve 3'tür. Aşağıdaki şekilde birinci kapta %40'ı şeker olan 160 gram şekerli su, ikinci kapta %70'i şeker olan 120 gram şekerli su vardır. Birinci kaptaki karışımın yarısı ikinci kaba boşaltılıyor. Yarısı buraya geliyorsa arkadaşlar toplam karışım 160 gramdı ya. O zaman 80 gram gelecek ve şeker oranı da %40 olacak. İkinci kapta oluşan karışımın şeker oranı yüzde nedir? Arkadaşlar 80 gramın %40'ı şeker. 120 gramın %70'i şeker. 80 artı 120'den toplam karışım 200 gram olur. Ne kadarı şeker? Şimdi bunu hesaplayacağız. Bakın her tarafta iki tane sıfır var. Bunları yok edelim. 32 artı 84 geldi. Buradan 116 geldi. 116'yı 2'ye böldüğümüzde cevap 58 olur arkadaşlarım. Bir pide fırınında çalışan Kemal, Celal ve Yunus'un bir kıymalı, bir kuşbaşılı ve bir karışık pideyi hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu pide fırını 51 tane kıymalı, 29 tane kuşbaşılı, 20 tane karışık pide siparişi aldıktan sonra Kemal kıymalı, Celal kuşbaşılı, isterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. Ve Yunus karışık pide hazırlamaya başlıyor. Yunus kendi siparişini bitirdikten sonra Celal'in siparişini bitirmesine yardım ediyor. Celal'in siparişi bittikten sonra Yunus ile Celal Kemal'in siparişini bitirmesine yardım ediyor. Bu siparişlerin tümünün hazırlanması kaç dakika sürer? Şimdi arkadaşlar Yunus'tan başlıyoruz. Yunus bir karışık ve pideyi 10 dakikada hazırlıyormuş. Burada 20 tane karışık pide siparişi var. O zaman 20 tanesini ne kadar sürede yapar? 20 çarpı 10'dan 200 dakikada yapar. Tamam. Peki Celal bu kadar sürede, yani 200 dakikalık sürede ne kadar kuşbaşı üretir? Bakın arkadaşlar bir tanesi için 10 dakika yeterli. O zaman 200 dakikayı 10'a bölersek 20 tane kuşbaşı ürettiğini görüyorum. Bakın 200 dakika içerisinde 20 tane kuşbaşı üretiyormuş. Geriye 9 tane daha kuşbaşı pidenin yapması lazım.
O zaman arkadaşlar Yunus Celal'e yardım edecek. Yardımı sonucunda kaç dakikada 9 tane kuşbaşı yaparlar, bunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar biri 10 dakika, biri 8 dakika. 8 ile 10'un ekokunu alırsak ne gelecektir arkadaşlarım? Burada mesela 5 kere 8 40, 40'tır. Ekoku 40'tır. O zaman şuraya 4. Bunun da 40 olması için yanına 5 dersek 5 kere 8 40, 4 çarpı 10'dan 40 olmak üzere 4 artı 5'ten 9 tane kuşbaşı yapılmış olur. Yani arkadaşlar son durumda 9 kuşbaşının yapılması için 40 dakika sürenin geçmesi gerekir. Bakın 200 dakika geçmişti. 40 dakikada Yunus'la Celal birlikte çalıştı. Toplamda 240 dakika geçmiş oldu. Kemal bu 240 dakikada ne kadar kıymalı üretir? Bir tanesini 6 dakikada üretiyor. O zaman 240 dakikada arkadaşlar 6'ya bölerek 40 tane kıymalı ürettiğini bulmuş oluruz. 51 tane sipariş var. 51 eksi 40'tan 11 tane daha kıymalı yapılması gerekiyor. Bu sefer 3'ü birlikte yapacak arkadaşlar. Şimdi bakın 6, 8, 6. Bunların ekoku 24'tür. Şuna 4 diyelim 24. Buna 3 dersem 3 çarpı 8'den 24. Buraya 4 dersem 6 çarpı 4'ten 24. 24 dakika içerisinde arkadaşlar bakın 4 tane, 3 tane, 4 tane olmak üzere toplamda 11 tane daha kıymalı yapılmış olur. Burada 240 dakikanın üzerine 24 dakika daha eklendiğinde toplam geçen süre 264 olur arkadaşlarım. Yani bu soru gerçekten çok güzel. TYT'de böyle bir soru gelebilir. 8'e bakalım. Aşağıda zıt yönde ve paralel raylarda hareket eden iki tren verilmiştir. Bu iki tren karşılaştıkları andan itibaren bir dakikada birbirlerini geçiyorlar. Trenlerden birinin boyu 600 metre olduğuna göre diğerinin boyu kaç metredir? Arkadaşlar burada karşılaştıkları andan itibaren bir dakikada birbirlerini geçtikleri söyleniyor. O zaman trenlerin boyları toplamı. Bir tanesi 600, diğerine de x diyelim. 600 artı x ifadesi eşittir. Trenlerin hızları toplamı çarpı geçen süre. Hani alınan yol hız çarpı zaman diye arkadaşlar. Buradan yola çıkıyorum. 600 artı x alınan yol. Sonra bunlar birbirine doğru hareket ettiği için hızlarını topluyorum. 35 artı 55'ten 90 kilometre bölü saat oluyor. Kilometreyi metreye çeviriyorum. Saati de dakikaya çeviriyorum. Böylelikle hızını metre bölü dakika cinsinden bulmuş olduk. Geçen sürede bir dakika arkadaşlar. Burada dakika olduğu için artık çarpı 1 şeklinde yazabilirim. Sadeleştirdiğimde ise 3'e böl 3, 3'e böl 2, şuradan da 500 gelir. 3 çarpı 500'den 1500 gelir. 600 artı x 1500 ise x'imiz buradan 900 gelir. Demek ki diğer trenimizin boyu 900 metreymiş arkadaşlar.
Aşağıdaki grafik bir mumun yakıldıktan sonra geçen zamana göre boyunu göstermektedir. Kalan mumun boyu eriyen kısmının 2 katı olduğuna göre kaç dakika geçmiştir? Mesela arkadaşlar T süre geçmiş olsun. Şuradaki üçgene bakar mısınız? Burası 20, şurası 40. 20'ni 20, 40 var. Yani şuradaki ifadenin 2 katı şeklinde değil mi arkadaşlar? 20 40 ise 20'nin 2 katı şeklinde. O zaman burada bir üçgen oluşturalım. Şurası T ise arkadaşlar 2 katı olacak. Burası da 2T olacak. Bu 2T olan kısım eriyen kısımdır. Eriyen kısıma 2T diyorum arkadaşlar. Eriyen kısmının 2 katı diyor. Çarpı 2 diyorum. Kalan mumun boyu nedir? 2T eriyor. Başlangıçta boyu 150 idi. O zaman 150 eksi 2T. Şimdi toparlıyorum. Kalan mumun boyu eriyen mumun eriyen kısmının 2 katıdır. Buradan 150 eşittir 6T olur. 3'e böl 2, 3'e böl 50, 50 bölü 2'den T'yi 25 buluruz. Demek ki 25 dakika geçmiş arkadaşlar. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan bir derbi maçı için cumartesi günü saat 20'de aşağıdaki geri sayım sayacı başlatılmıştır. Buna göre derbi maçı hangi gün ve saat kaçta başlayacaktır? Arkadaşlar ne zaman başlatmışlar? Cumartesi günü 20'de başlatmışlar. 14 gün sonra ne olacak arkadaşlar? Yine cumartesi 20'ye gelecek. Eğer şurası 24 olsaydı ne olacaktı? Pazar 20 olacaktı bir sonraki güne. Fakat 23 saat dediğinden 1 saat geri alacağım arkadaşlar. Pazar 19 olacak. Cevabımız Denizli'dir. 1'den 50'ye kadar olan sayılar sırasıyla yan yana yazılarak 1, 2, 3, 50 sayısı oluşturuluyor. Bu sayıda yan yana olan iki basamakta bulunan rakamlar eşit ise bu rakamların her ikisi de siliniyor. Bu işlem kalan rakamlar için tekrar uygulanıyor. Buna göre silme işleminden sonra kalan sayı kaç basamaklıdır? Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 nokta nokta 9'a kadar geldi. Sonra 10 olacak. 11, 12 şeklinde gidiyor. 50'ye kadar gitti. Yan yana yazıldığında bakın iki rakama aynı olan ifadeler var. Bunlar 11, 22, 33, 44 ifadeleridir arkadaşlarım. O zaman burada 8 basamak atılması lazım değil mi arkadaşlar? Şunlar siliniyor. 8 basamak atılması lazım. Peki 1'den 50'ye kadar yazdığımızda bu sayı kaç basamaklıydı? 1'den 9'a kadar arkadaşlar. Bir kere her bir sayı tek basamaklı olduğu için burada 9 basamak var. 10'dan 50'ye kadar ise her biri 2 basamaklı olduğundan 2 çarpı diyorum. Kaç tane sayı var? 50 eksi 10 artı 1'den terim sayısı 41'dir. 41 çarpı 2 diyerek arkadaşlarım toplamda basamak sayısını 82 artı 9'dan 91 olarak buluruz. Fakat buradaki 91'den 8 tane basamak çıkarıldığı için cevabımız 83 olur arkadaşlarım. Ve geldik son sorumuza. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere şuradaki ifade A'dan geriye giderek B kez çarpılmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Mesela A2 ifadesi A çarpı A eksi 1'miş. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şurada 4 yazılı. O zaman bu ne demektir arkadaşlar? 1 çarpı 2, 3, 4. 4 kere bu şekilde yazıyoruz. Burada da 3 yazılı. 1, 2, 3. 3 kere geriye geldik. Artı. Arkadaşlar yine 4 yazılı. Aynı şekilde yazıyorum. A, A eksi 1, A eksi 2, A eksi 3. Burada da 2 yazılı. A çarpı A eksi 1 şeklinde açtım. Burada arkadaşlar şuradaki ifadeyle buradaki ifade sadeleşir. Buradaki ifadeyle buradaki ifade sadeleşir. Kalan ifade A eksi 3 artı A eksi 2 çarpı A eksi 3 kalır. Bakın A eksi 3'ler ortak. Ortak parantezine alalım arkadaşlar. Şunun katsayısı 1'dir. 1 artı A eksi 2 gelir. Buradan da A eksi 3 çarpı A eksi 1 gelir arkadaşlarım. Cevabımız Denizli'dir. Evet gençler, ikinci denememizi de tamamladık. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir durum varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Üçüncü denemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.